Birisi var yukarıda. Birisi var yukarıda. Çocuklu bir aile var.
Buraya tatil için geldik. Bugün de böyle talihsiz bir olay yaşandı. Ya biz otel odasındaydık. Baktık dumanlar çıktı. Aşağı indik, sesler falan vardı. Ondan sonra dışarı tabii hemen herkes çıktı. Bir iki üç kişi yukarıda kalmıştı. Onlarla ilgili de hemen itfaiye falan müdahale ekibi geldi. Yardımcı oldular. Yani şu an bir sıkıntı yoktu zaten. En alt katta galiba restoranın yan tarafında spa bölümünde bir sorun olduğunu söyledi arkadaşlar. Orada öyle bir sıkıntı çıkmış. Gerekeni yaptılar. Şu an herhangi bir sorun yok. Herkes iyi. Kişi oldu, ambulans geldi, müdahale edildi. Şu an ciddi bir durumu olan herhangi bir arkadaşımız yok.